İskenderun Sarıseki Mahallesi'nde hayırsever iş insanı Fuat Tosyalı tarafından yaptırılan spor kompleksi, İskenderun Belediyesi tarafından günümüzün şartlarına uygun şekilde yenilendi ve muhteşem bir stadyum hizmete girdi. Sarıseki'de bulunan stadyumun açılışına Hatay Valisi Mustafa Masatlı, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, önceki dönem AK Parti Hatay Milletvekilleri Orhan Karasayar, Hacı Bayram Türkoğlu, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Yusuf Yıldırım, Cumhur İttifakı'nın İskenderun Belediye Başkan Adayı Mehmet Dönmez, İyi Parti İskenderun Belediye Başkan Adayı Nazmi Ceylan, Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ayhan Tosyalı, Hayırsever Tosyalı ailesi, meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileriyle vatandaşlar katıldı.
Ses kontrol.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program sonrasında İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, hizmete giren Fuat Tosyalı Spor Tesisi'nin 9800 seyirci kapasiteli loca ve özel bakım yerlerinin bulunduğu stadı bugün hizmete alıyoruz. Bundan sonra takımlarımızın burada başarılı olmasını diliyorum. İskenderun adına önemli dedi.
Alanları, 2 adet otopark alanı, engelli refakatçi alanı, soyunma odaları, standartlara uygun saha ölçüleri, ışıklandırma sistemi, 2 adet otobüs girişi, 3 adet kafeterya alanı, bay ve bayan engelli VC'den olmak üzere İskenderun'umuza kazandırmış bulunmaktayız. Bu stadımızın önümüzdeki pazar yapılacak seçimlerden sonra yeni yönetim ve ilçe spor müdürlüğümüzün artık her türlü mevzuatları tamamlayıp ondan sonra İskenderun'da futbolla iştigal eden tüm kulüplerimizin kullanacağı güzel bir sahayı İskenderun'umuza kazandırmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Çok şükür göreve geldiğimiz 2019 31 Mart'tan bu yana tabii keşke yaşamasaydık, çok büyük felaketler yaşadık. Orman yangınları yaşadık, Covid yaşadık, depremi yaşadık, ardından sel baskını yaşadık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı ise bir dönemin son zamanlarına da gelmiş olsak Türkiye'de hizmet anlayışının ne olduğunu bugün burada gördük. Fuat Tosyalı Spor Kompleksi'nin hizmete girmesi nedeniyle kulüplerimiz buradan faydalanacak. Bu tesisin yapılmasında emeği geçen Tosyalı ailesine teşekkür ediyorum dedi.
Görüyoruz. Yani diğer taraftan ticaretle ilgili, sosyal hizmetlerle ilgili, yani artık insan yaşamını etkileyen her tesis, her yapı, her yatırım son hızla devam ediyor. Bizler dünyanın en büyük milletinden biriyiz. Dünyanın gönlü En büyük, insana en çok hizmet eden insanlarından biriyiz. Sadece tabii devletimiz bu kadar yatırımı, hizmeti yapmakla beraber sağ olsun ülkemizde çok güzel yardımsever insanlarımız da var. Çok güzel yerel yöneticilerimiz de var. Bugün de burada Fuat Tosyalı Gençlik ve Spor Merkezi'ni hep beraber açacağız. Başta Fuat Tosyalı Bey'in annesi de burada. Teyzemizden de Allah razı olsun. Böyle evlat yetiştirmiş. Belediye başkanımız sağ olsun, mazbatayı alana kadar görevin başındayım ve hizmete devam edeceğiz diyor. Ben de kendisine bu zamana kadarki yapmış olduğu bütün hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Yapılan konuşmalar sonrasında stadyum protokol üyeleri ve davetliler tarafından gezildi. Finalde ise tüm protokol üyeleri yeni stadyumda penaltı atışı yaptı.
Evet. Geldi geldi geldi. Sana çakacak. Allah'ını sana çak.
Çukurda kaldı.